Merhabalar dostlar, Doktor Retro kanalından ben Deniz. Bugün sizlere PlayStation Classic'i göstereceğim. PlayStation Classics'in çıkış sebebi arkadaşlar, PlayStation birin biliyorsunuz normalde H D M I girişi yok. Eski nesil televizyonlara uyumlu. Harici aparatlarla tam iyi görüntü alamıyorsunuz. iki bin on sekiz yılında çıkan bu cihaz ile birlikte PlayStation bir yeni nesil, yani günümüze uyarlanmış oldu. iki bin on sekiz yılında çıktığı için şu an bunu sıfırını bulmak çok zor arkadaşlar. Zaten resmi olarak sıfırı satılmıyor. Ben de bunu Dolap Zebroma gibi uygulamalardan araştırdım ve benim aldığım sıfır ayarında çok az kullanılmış yedi yüz seksen T L gerçekten çok iyi bir fiyata bulduğumu düşünüyorum. Şu anki arkadaşlar mevcut fiyatlar bin ila bin beş yüz T L arası. Hani böyle nadiren belki dokuz yüz T L'ye falan denk gelirsiniz. Bu arada şu anda da bu cihazın sistem özelliklerini görüyorsunuz. Özellikle şunu sormak isteyenler olacaktır. Ben bunu niye alayım? Yani PlayStation iki, üç varken hani bunu almaya değer mi? Şimdi sadece içerisindeki PlayStation bir oyunları için değmeyebilir. Fakat bu cihazın şöyle muhteşem bir olayı var. Aynı Android Box'takiler gibi emülatör vazifesi görüyor arkadaşlar bu cihaz. Yani bu cihazın içerisine emülatör de kurabiliyorsunuz. Yani sadece PlayStation oyunları değil, Sega, ondan sonra diğer platformların, N E S'in, yani Nintendo'nun falan oyunlarını da emülatör yardımıyla bu cihaz içerisinde oynayabiliyorsunuz. Ayrıca P S P oyunlarını bile emülatör kurarsanız bence bunun içerisinde oynarsınız. Evet, böyle kutulu ve temiz bulduğum için şanslıyım. Daha doğrusu hiç açmadım şu ana kadar kutuyu ama inşallah temizdir diye düşünüyorum. Hadi bakalım o zaman kutu açılımına geçelim. Sonradan da televizyona bağlayıp deneyelim. Evet, işte kutumuz bu şekilde Sony Eurosa garantili olarak, e, gözüküyor arkadaşlar. Şimdi arkasındaki oyunlara baktığımız zaman Battle Arena var. Ondan sonra Destruction Derby var. Final Fantasy var. G T A birin oyunu var. Jumping Flash var. Metal Gear Solid var. mister Driller var. Oddworld var. Rayman var. Resident Evil Director's Cut var. En iyi oyunlarından biri. Araba yarışı var. Ondan sonra Syphon Filter var. Tekken üç var. Tom Clancy var. Bayağı önemli oyunlar var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar içerisinde hazır yüklü olarak gelecek ve dediğim gibi zaten içerisinde fazladan da ekstradan sonradan isterseniz oyun yüklenebiliyor.
Yanda bir seri numarası var. Şimdi size göstereceğim. Evet, yine ilginç kaplamaları var içerisinde, gizli kaplamaları. PlayStation Classics, yani sadece içerisindeki yirmi oyun için değil, tekrardan söylüyorum, içerisinde oyun yüklenebildiği için bence arkadaşlar güzel bir cihaz PlayStation Classic. Zaten fiyatlarını videonun başında size göstermiştim. Seri numarası burada gözüküyor. İçerisindeki kutu içeriğini falan gösteriyor. Kutusu da bu şekilde sevgili dostlar. Kutuyu görünce içerisinden büyük bir şey çıkacak zannediyorsunuz ama çıkan alet bu. <laughs> Ufacık, bakın böyle bir şey. Yani normal PlayStation bire göre çok daha ufak. Yani elimden bile ufak. Öyle söyleyeyim size, bakın elimden ufak arkadaşlar. Ama çok tatlı duruyor. Bu arada gerçekten de sıfır, tertemiz, görmüş olduğunuz gibi. Farkı joysticklerin, gamepad'lerin girdiği yer U S B girişli yapılmış. Ve bu kapak açılmıyor. Yani bunu açılacağını zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Buraya bastığımız zaman normal PlayStation birlerdeki gibi kapak açılmıyor dostlar. Power tuşu zaten burada. Buradan doğru bağlayacağız. Buradan reset atabiliyoruz. Bağlantı yerleri ise H D M I girişi var. Evet, burada kutunun içerisinden gelen kullanım kılavuzu var. Ee, normal arkadaşlar adaptörü yok. Kutu içerisinden adaptör çıkmadı. Burada da yazmış, evet. A C adaptör içerisinde yok diyor. Evet, bunlar da gamepad'leri bu şekilde arkadaşlar. U S B girişli. Başka gamepad'ler de uyumludur diye düşünüyorum. Elimizdeki diğer U S B girişli gamepad'ler de bunda çalışır diye düşünüyorum. Onu bir sonraki videoda deneriz. Şimdi hali hazırda bu gamepad'lerle deneyeceğiz. Analogları yok. Analoglu olsaymış daha iyi olurmuş. Evet, kendi kablolarım arasından bir kablo buldum arkadaşlar. Bu uç buna uyuyor, bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta bunu da adaptöre bağlayacağız. Yani telefon adaptörüne de bağlasanız olur diye düşünüyorum. U S B adaptöre takacağız. Sonrasında fişe takacağız. Yani direkt U S B, e, portundan doğru güç alan bir cihaz. Yine birkaç detay verelim. Memory kartı yok. Direkt kayıtlı oyunları hafızasında tutuyor. Zaten kendi hafızası var sevgili dostlar. PlayStation bire göre çok daha ufak, çok daha kompakt ve günümüze uygun. Evet dostlar, açtım. Karşımızda yine muhteşem PlayStation bir girişi. Daha farklı bir şekilde bu sefer. Ve PlayStation üçte, dörtte, beşte görmeye alışık olduğumuz uyarı yazıları. Evet, şimdi menüsü bu şekilde. Ee, ilkten ayarlara bir bakmak istiyorum. Normal arkadaşlar, bu joystick'i, gamepad'i bağladım. Ayarlarda bakalım neler var. Health and Safety, burada ekran koruyucu ayarları falan var. Dil seçeneklerinde Türkçe yok. Ona bakmıştım.
Güç koruma ayarları. Initialize konsol ne diyor? Ha, bu yeniden sıfırlıyor konsolu. Çok da fazla ayarı yok arkadaşlar. Yani ekran çözünürlüğü falan bir ayarlı, ayarları yok. Bakın memory kartı içerisinde şu anda da görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi harici memory kartıdır. Resume point diye bir şey var. Direkt son kayıtlı olan oyundan oyuna girebiliyorsunuz. Şimdi bu kadar basit bir cihaz yani. Çok aşırı öyle fazla ayarı yok zaten. Aslında güzel olmuş. Şimdi ilk denemek istediğim oyun hangisini deneyelim? Şöyle bir oyunlara bakayım. Böyle de teker teker oyunları görebilirsiniz. Bakın PlayStation Classics içerisinde hangi oyunlar var? Tekken üç, Tom Clancy Rainbow, Syphon Filter, ondan sonra Super Puzzle, bir tane yarış oyunu, Revelations, Persona, Resident Evil'ın en meşhur oyunu, Rayman, Oddworld, mister Driller, Metal Gear Solid, Jumping Flash, G T A, Final Fantasy. Evet, görmüş olduğunuz bu oyunlar. Şimdi ben ilkten Tekken üçe bir bakmak istiyorum. Ve cihazın hızını merak ediyorum. Bakalım. Abi çok net görüntü. Çok güzel. Ve umarım bugün size televizyondan sonunda düzgün bir görüntü alabilmişimdir. Televizyonu çekiyorum şu an, biliyorsunuz diğer videolarda çok bahsettim. Ee, biraz bulanık oluyor görüntü, kötü oluyordu. Bu sefer umarım tam net görüntüyü alabilmişimdir. Cam gibi görüntü aldığımı düşünüyorum şu an. Evet, buraları geçelim. Gerçekten PlayStation bire göre görüntüler çok daha iyi. Bunu söyleyebilirim. Ee, arcade mod. Arcade moddan mı girelim abi? Girelim. Tekken üç. Yine Eddie'yi seçeyim ben. Benim meşhur adam Eddie. Şimdi donuyor mu ona bir bakalım. Cihazın hız performansı nasıl? Diğer dört beş oyuna daha gireceğim arkadaşlar. Hız açısından güzel. Aa, görüntü kalitesi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Görüntü kalitesi gerçekten çok iyi. Yani görüntü kalitesi aynı emülatörlerdeki PlayStation bir gibi. Size bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hani normal PlayStation birin görüntüsü biraz böyle bulanık falan kalıyordu ya. Bu öyle değil arkadaşlar. Bu arada benim şu an çektiğim kamera otuz F P S maksimum alıyor. Ben şu an çok net bir şekilde altmış F P S'i alıyorum. Haberiniz olsun. Hani siz izlerken böyle otuz F P S gibi görürseniz şaşırmayın. Ben şu an altmış F P S alıyorum arkadaşlar. Metal Gear Solid'e bakalım. Diğer videolarda da hiç oynamamıştım Metal Gear Solid'i. Bakalım Metal Gear Solid nasılmış. Evet. Bu arada biraz daha sesi arttırabiliriz sanırım. Buraları geçelim yükleme ekranlarını. Metal Gear Solid'in ilk oyunuydu galiba bu. New Game. Metal Gear Solid efsanesinin ilk oyunu. Evet, Easy'den başladık hacı biz her zamanki gibi.
Böyle suların içinde falan garip bir başlama kısmı geldi. Buraya geçebiliyor muyuz? Geçtik abi. Bakalım Metal Gear Solid nasılmış. Oyunu gerçekten unuttum. Bu oyunu hatırlayanlar varsa yorumlara yazsınlar. Evet, yukarıdan görüntülü. Bana şu an daha parlak gözüküyor. Size biraz daha karanlık gözüküyordur. Bu da yine PlayStation birin en çok puan alan oyunlarından. Efsane oyunlarından bir. Allah! Abi beni direkt... Abi bu gizlilik oyunu, biz gittik direkt saldırdık. Bu arada üçgene basıp F P S'te görebiliyorum şöyle etrafı. E, öldüm yani. Evet, yapacak bir şey yok. Metal Gear Solid'de düzgün çalışıyor. Okey, bunu da anladık. Hızlı hızlı geçeceğim oyunları. Bakın şu detayı size göstermek istiyorum. Son oynadığın hızlı başlangıcı silmek istiyor musun diyor bir önceki oynadığına göre. Ee, ben evet yes diyeceğim. Bakın bir öncekine ekledi. Yani her seferinde son oynadığınız oyuna kaldığı yerden devam ediyor sanırım. Bir oyun daha seçelim. Şurada bir yarış oyunumuz var arkadaşlar. Bunu seçelim. Yani alt tab alıyormuşuz gibi düşünün bilgisayarda. Alta alıyorsunuz. Oyunu alta alma mantığı var cihaz içerisinde. Bu mantık benim hoşuma gitti. Şimdi bu olayda size göstereceğim. Bu oyunda daha iyi anlayacaksınız dediğimi. Tam yarışın ortasındayken mesela alta alacağım oyunu. Gerçekten mükemmel olur. Evet, başladı. Evet. Güzel. Allah. Buz pateni gibi kayıyor araba. Bakın şimdi oyunun tam ortasında. Reset'e bastım oyunun tam ortasında. Evet diyoruz. Okey. Wild Arms nasıl bir oyunmuş bakalım. Wild Arms. Daha önce hiç oynamadığım bir PlayStation bir oyunu. Merak ettim bunu. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Evet. Bol bol bugün PlayStation dozumuzu aldık arkadaşlar yükleme ekranlarıyla. Sony Computer Entertainment America Presents. Evet, oyunun grafikleri gerçekten çok tatlı. Tam tahmin ettiğim gibi Digimon World'un grafiklerine benziyor biraz. R P G türünde bir oyun. Böyle ormanlı falan bir dünyada hayatta kalma oyunu. Büyük ihtimal büyük maceralar bizi bekliyordur ama benim şu an bu oyunu <laughs> oynayacak kadar vaktim yok arkadaşlar. Grafikler ama gerçekten çok tatlı. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım abi? Evet dostlar, PlayStation Classics bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda hangi ürünü incelememi isterseniz veya ne isterseniz onu yazın. Emülatör videoları olabilir veya bilgisayara PlayStation bir oyunları nasıl yüklenir olabilir. Bu tarz yorumları yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.